Merhaba çocuklar. Bugün size zeytinin hikayesini anlatacağım. Zeytinin iki türlüsü var. Bir tanesi yeşil zeytin, diğeri de siyah zeytin. Şimdi zeytinin hikayesinde ikisinin de hayatını dinleyeceğiz. Hazır mısınız? Merhaba, ben Yeşil Zeytin. Bugün size hikayemi anlatacağım. Benim bir de kardeşim var, biliyor musunuz? O da siyah zeytin. Ona bir çağırayım, gelsin. Siyah zeytin, siyah zeytin. Ne bağırıyorsun? Geldim işte. Merhaba, ben Siyah Zeytin. Bugün size yeşil kardeşimle hikayemizi anlatacağız. Hazır mısınız? Bizi ilk önce toprağa ekerler. Ve büyümemizi beklerler. Büyümemiz için bize vitamin ve su verirler. Biraz da güneş aldık mı yavaş yavaş büyümeye başlarız. Birkaç yıl sonra fidan oluruz. Yıllar geçer ve kocaman ağaç oluruz. İlk önce ağaç çiçek açar. Daha sonra ben oluşurum. Yani yeşil zeytin. İsterseniz beni yeşil zeytin olarak hazırlarsınız. Bana Kıbrıs'ta çakıstez de derler. Daha sonra olgunlaşıp kardeşim olan siyah zeytine dönüşürüm. Bakın. Evet, en son siyah zeytin olur. İsterseniz beni, yani siyah zeytini yersiniz, isterseniz yağ fabrikasına götürüp bizi zeytinyağı olarak çıkarıp salata ve yemeklerinize koyabilirsiniz. Biz nasıl zeytinyağı oluyoruz merak ediyorsunuz değil mi? Şimdi size anlatacağım.
Bizi dikkatli dikkatli bir güzel toplarlar. Kasalara koyarlar. Sonra kasaları kamyona koyarlar. Kamyon da onları zeytinyağı fabrikasına götürür. Bakın, burası zeytinyağı fabrikası. İlk önce bizi yıkamak için makineye atarlar. Daha sonraki makinede bizi ezerler ve yağımızı çıkarırlar. Daha sonra yağımızdan çekirdekleri ayırırlar ve son olarak şişelere doldururlar. Şişelere doldurduktan sonra bizi tekrar kamyona koyarlar ve markete gider, zeytinyağı olarak satılırız. İşte bizim hikayemiz bu. Sizinle tanıştığımıza çok mutlu olduk. Sağlığınız için bizi yemelisiniz. İsterseniz bizi salata ve yemeklerinizde zeytinyağı olarak da kullanabilirsiniz. Her yerde karşınıza çıkabiliriz. Görüşürüz.